Hayrola? Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
Hususi.
Sen küstün mü bana?
Küssem de fark etmez ki. Ne de olsa umurumda değil artık. Arkadaşın olarak görmüyorsun bizi.
Artık yaşına uygun bir arkadaş buldun nasıl olsa.
Sir Alexi.
Burada sessizce ağladığın gecelerde o yoktu yanında. Ben vardım. Bir derdim olduğunda gelip senin omuzunda ağladım ben. Fakat sen şimdi ne yapıyorsun? Lüzumsuz, gereksiz bir yığın gevezelik edip derdini asla bizimle paylaşmıyorsun. Kendini açmıyorsun. Madem bizi arkadaşın olarak görmüyorsun, biz de öyle yapalım o zaman.
Evet. Siz benim arkadaşım değilsiniz. Siz her biriniz benim kardeşim gibisiniz.
Arkadaşlıktan sınıfta kaldın, bari dersten kalma. Açık. Çekirdek aile nedir? Kardeş nedir? Arkadaş nedir? Hayat bilgisi, ünite bir.
Ha, öyle sermestim ki idrak etmezem dünya nedir? Öyle sermestim ki idrak etmezem dünya nedir? Ben kimem saki olan kimdir? Mey sehpa nedir? Aman aman aman.
Gerçi canandan dili şeyda için kam isterem. Gerçi canandan dili şeyda için kam isterem. Sorsa canan bilmezem kamı dili şeyda nedir? Ah, vasıldan çün aşıkı müstağni eyler bir visal. Aşıka maşuktan her dem bu istina nedir? Ah, hikmeti dünya ve mafiha bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Ahu feryadın fuzuli incidiptir alemi. Ahu feryadın fuzuli incidiptir alemi. Ger belayı aşk ile hoşnut isen kavga nedir? Aman aman aman, aman aman aman, aman aman aman, aman.
Beni çağırmışsınız masör.
Bon. Murat Bey artık kızına ders vermeni istemiyormuş.
Kovulmuş muyum yani? Sebep? Bilmeden bir kusurum, bir hatam mı olmuş?
Maalesef bu kadarını söyleyebilirim. Ayrıca verdiği ücreti de geri talep etmeyecekmiş.
Kendisi evde mi şu an? İyi. Gidelim o halde. Neyse derdi yüzüme söylesin.
Bir kahvenin gerçekten de kırk yıl hatırı varmış.
Anlayamadım.
Baksanıza. Sizinle dün bir kahve içmedim diye bugün işten kovuldum.
Mesele kahve değil, dün nişanlınız geldi.
Nasıl pardon? Buraya mı geldi?
Evet. Burada çalışmanızı istemiyor.
Siz de beni bu yüzden işten kovdunuz yani. Erkek dayanışması yani, öyle mi?
Hayır Feride Hanım. Ben evimde böyle saygısızlıklara göz yummam. Huzursuz olurum. Kızım korkar. Sizin çılgın nişanlınız ikide bir kapıma dayanacaksa olmaz bu iş. Ki halinden tavrından belli pes etmeyecek. Siz en iyisi kendinize nişanlınızın onay vereceği başka bir iş bulun.
Bana bir kahve söyleyin. Bol şekerli olsun. Nişanlım adına sizden özür dilerim. Fakat Kamran size karşı böyle bir saygısızlık yapacağını da zannetmiyorum. Siz söylediniz. Beni almaya gelmiş. Bunda da kötü bir şey yok. Fakat eğer bundan bile rahatsızlık duyduysanız bir daha tekrarlanmayacağını temin ederim.
Size itimat etmiyorum.
O halde çocuğunuzu da emanet etmemelisiniz.
İsabet buyurdunuz.
Pekala. O halde şöyle yapalım. Siz bana ders ücretini peşin ödediniz. Yani size borcum var. Fakat size borcumu ödeyebilmem için benim yeni bir talebe bulmamı beklemek zorundasınız. Çünkü ancak o zaman size borcumu taksit taksit ödeyebilirim.
Kalsın. Sizden para talep eden olmadı.
Sizin benden ne talep ettiğiniz umurumda bile değil. Önemli olan benim ne istediğim. Kimsenin bir şeyi bende kalmaz. Borcumu ödeyeceğim. İyi günler.
Başka bir yol daha var aslında. E, tabii sizin için de uygunsa. Anlaşılan burada patron ben değilim. Sizsiniz.
Sadede gelelim.
Size güvenmeyi deneyebilirim. Bir süreliğine. Borcunuzu ödeyip bitirinceye kadar Gülce'ye ders vermeye devam edersiniz. Fakat dünkü olay tekrarlanırsa, nişanlınız bir kere daha karşıma çıkarsa o zaman üç ay ödeme yapmışım, iki ayı kalmış hiç umurumda olmaz. Derhal kovulursunuz.
Üftade, Kamran Bey müsait mi?
Henüz gelmedi.
Ben peki onun odasında bekleyebilir miyim?
Tabii ki bekleyebilirsiniz.
Peki. Üftade. Neriman Hanım nasıl?
Sana çok güzel haberlerim var. Bil bakalım nereden geliyorum.
Ah, nereden acaba? Acaba yine Murat Bey'i taciz etmekten mi?
Çoktan ispiyonlanmışız demek.
Kamran, niye beni rezil ediyorsun? Senin yüzünden işimden oluyordum, farkında mısın?
Seni kovmaya mı kalkıştı? Seni kovmaya mı kalkıştı Feride? Sen kimsin deseydin. Asıl ben istifa ediyorum deseydin.
Kamran yapma. İnsanları rahatsız etmeye hakkın yok. Okuldaki davranışlarına dikkat çekiyor. Sir Alex uyardı beni.
O zaman sen de biraz söz dinle. Bana bunları yapmak zorunda bıraktırma. Feride ne olur şu iş meselesini bırak. Kendini güvende hissetmen için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Gittim Azelya ile konuştum. Konağı satın alacağım tekrar. Parası bile hazır.
Nasıl hazır? Nereden buldun o kadar parayı?
Borç aldım.
Kamran sakın. Çok büyük bir borç. Lütfen nereden bulduysan derhal iade et.
Sen bunlarla ilgilenme. Ben sana o parayı bulacağım demiştim.
Kamran, çocuğunun rızkıyla oynuyorsun. Konak monak gözümde değil benim. Hem ben senden hiçbir şey istemiyorum.
Ben senden aldığımı geri vermeye çalışıyorum. Başka hiçbir şey değil.
Hiç anlamamış ve hiç tanımamışsın beni.
Feride.
Neyse. Kimden bulduysan o parayı lütfen iade et. Beladan da uzak dur.
Feride.
Benim gitmem lazım.
Feride. Feride bekle.
Dersim var benim.
Dersin benimle zaten. Bekle beraber gidelim. Bak konuşmamız lazım Feride. Hem iş meselesini daha kapatmadık.
Öyle mi? O halde sana yardımcı olayım Kamran. Meseleyi şöyle kapatalım. Eğer Murat Bey'i bir daha rahatsız edersen ve benim işimi kaybetmeme sebep olursan... sana yemin ediyorum bu kadar anlayışlı olmam Kamran.
Feride, havuz başında ziyaretçin var.
Kim? Azelya?
Feride?
Nasılsın? <laughs>
Sen bayağı hayırsız çıktın. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Ne zamandır görüşemiyoruz?
Çok koşturuyorum bu ara. O yüzden ihmal ettim seni.
Jimnastik dersleri mi başladı mektebinizde? <laughs>
Yok, ondan değil. Ben artık çalışan bir hanımım. Ders veriyorum.
Sahi mi?
Çok sahi.
Ne dersi, kime?
Ufak bir kız çocuğuna. Adı Gülce. Annesi vefat etmiş. Babasıyla yaşıyor. Sözde çok huysuzmuş, çok mürebbiye eskitmiş ama ben hiçbir huysuzluğunu görmedim.
Ben bir Gülce tanıyorum ama. Babasının adı ne?
Murat?
Sıhhat vekaletinden Murat Bey. Çok hoş bir tesadüf doğrusu.
Hmm, tanışıyorsunuz demek.
Yazlıkta tanışmıştık. Çok hoş bir adamdır. Hakkında bir sürü dedikodu vardır ama sen sakın kulak asma. Özel bir adamdır Murat.
Çok kibirli ve de ters bir adam.
Yok, öyle değil. Onu tanıdıkça daha iyi anlayacaksın. Sen nasılsın? Ayrılmışsınız Kamran'la.
Nereden duydun?
Gizli miydi?
Yok. Gizli olduğundan değil de. Ben hala kendime bile zor anlatıyorum.
Sana bir şey itiraf edeyim mi Feride? Aslında duyduğumda çok doğru bir karar olduğunu düşündüm. Neriman, çocuğu... Seni çok huzursuz edeceklerdi. Ömrün boyunca üzüleceğine şimdi üzül. Nasılsa geçer. Canım benim.
Bonjour, Monsieur Murat.
Çocuk gelişimiyle alakalı birkaç Fransızca kitap buldum. Acaba bunların çevirisini yapacak kimse var mıdır?
Bien sûr. Ee, muallimlerimizden Sir Mathilde bu konuda çok tecrübelidir.
Rica etsem.
Hmm, enteresan.
Talebeniz müsaitse mesaisine götüreyim. Buradan eve gidiyorum zaten.
Feride, ee, bir saat daha dersi var.
Peki o halde. Size iyi günler.
İyi günler.
Kavga çıkacak, kavga çıkacak.
Çekilir misiniz yolumdan?
Bence siz benim yolumdan çekileceksiniz.
Pardon, biraz gelebilir misiniz?
Feride beyefendiye iki çift lafım var. Ondan sonra geleceğim. Bize müsaade eder misin? Hadi.
Dinliyorum.
Eğer ki haysiyet sahibi, karakter sahibi bir zat iseniz, nişanlısının çalışmasına izin vermediği bir hanıma iş vermezsiniz.
Yolumdan çekilir misiniz? Kovuldun.
Sırf bencilliğinden, kıskançlığından beni işimden ettin.
İyi niyetli bir adam değil o. Bir daha onunla görüşmeyeceksin Feride.
Kamran, uzak dur benden.
Duramam. Sen de duramazsın Feride. Biz birbirimize aitiz.
Bu yüzden mi bana bunları reva görüyorsun Kamran? Seni sevdiğimi bildiğin için mi benim hayatımı alt üst etme hakkını görüyorsun kendinde? Bu nasıl bir şımarıklık?
Hayatını alt üst etmeye çalışmıyorum ki. Bilakis hayatın olmaya çalışıyorum.
Artık mümkün değil Kamran. Senin yeni bir hayatın olacak. Bu yüzden rahat bırak beni. Kendini de beni de üzme daha fazla.
Üzüleceğiz. Sen de üzüleceksin, ben de üzüleceğim Feride. Çünkü biz bu ayrılığı kabullenemedik. Bu ayrılığı sindiremedik.
Ben kabullendim. Hayatımı kurmaya çalışıyorum o yüzden. Ama sen her defasında benim önüme çıkıyorsun.
Kabullenmişmiş. O yüzden mi arkadaşlarından gizliyorsun? Feride. Çünkü hala birleşeceğimize dair umudun var. Benim de var. O yüzden söylemiyorsun kimseye. Bu ilişki o yüzden senin için bitmedi Feride.
Hiç de bile.
Saklamaya çalışma. Sevda o çocuk gözlerinden uyku gibi akıyor. Eğer benden ümidi kesmediğine inanmasam bir an olsun yanında durmam Feride. Öyle değil mi? Sevmiyor musun beni? Özlemiyor musun?
Duymak istediğin hiçbir şey söylemeyeceğim sana.
O halde git arkadaşlarına ayrıldığımızı söyle. Söyle. Ben de o zaman inanayım sana. O zaman kabulleneyim bazı şeyleri. Seni sevmiyorum.
Otuz sekiz. Bak Kamran, bir şey kırk defa söylersen olur.
Olduralım mı?
Vudu büyüsü nedir bilir misin sen hemşire?
Ne du?
Vudu, vudu. Kamran Bey'in resmi var mı?
Ne yapacaksın?
Biraz yüzünü güldüreceğim.
Ne yapacağız şimdi bunlarla?
E, iğneleri bebeğin istediğin bir taraflarına batıracaksın.
Neden?
E, Kamran Bey'in canını yakmak için. Sen iğneyi nereye batırırsan Kamran Bey de orasında bir acı hissedecek.
Gerçekten inanıyor musunuz böyle şeylere? Çok saçmaymış.
Mühim olan niyet hemşireciğim. Hadi hadi hadi.
En azından hırsını çıkarırsın.
Evet. Hmm.
Anlaşılan sizin dertleşmeye ihtiyacınız var.
İnanın kendimi konuşacak durumda hissetmiyorum.
Kamran Bey, Feride ile ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama ikiniz de çok özel, çok güzel insanlarsınız. Ümit ederim en kısa sürede probleminizi çözersiniz.